Birkaç gündür tva olarak bizim de yayınlarla ilgili biraz sıkıntılarımız olmuştu. Bunun nedeni neydi? İnsanlar merak ediyor, izleyicilerimiz merak ediyor ve bundan sonrası için TVA'nın yeni dönemiyle ilgili diyelim artık. Neler söyleyeceksiniz? Bundan sonra ne olacak?
Ya uzun bir aradan sonra, uzun demeyelim ama bize uzun gelen bir aradan sonra izleyicilerimizle tekrar buluştuk. Ben hepsine gönülden bir merhaba diyorum. Ya bizden kaynaklanmayan bu durum için de hemen başta özürlerimizi dileyelim. Bizi takip eden, bu özellikle karasaldan bir değişik platformlardan yayınlarımız devam ediyordu ama uydu üzerinden yayınlarımız devam etmediği için izleyicilerimizin büyük bir bölümü, tva izleyenlerin büyük bir bölümü bize ulaşmakta, bizi izlemekte zorluk çekiyorlardı. Dolayısıyla bizi bu süreçte yalnız bırakmayan, yani devamlı telefonlarıyla, hani attıkları mesajlarla, hatta bizzat buraya gelerek, yani ne zaman kanal açılacak diye, ya bu süreçte bizi yalnız bırakmayan, destek mesajlarını iletmekte hiç çekinmeyen tva izleyicilerine çok teşekkür ediyorum. Gerçekten böylesi zor zamanlarda insan biraz hani dostunu, düşmanını demeyelim ama dostunu anlar ya, hani kim dosttur değildir. tva izleyenleri gerçekten dost. Onu ifade edip kendilerine bir kere daha teşekkür ediyoruz. Şimdi tva 23 yıllık bir televizyon kanalı. Adana'nın ilk özel televizyon kanalı, Kanal A ismiyle yayın hayatına başladı ve tva ismiyle de uyduya çıktı. Bu süreç içerisinde, 23 yıllık süreç içerisinde tva, Radyo Televizyon Üst Kurulu'ndan ya da yetkili, etkili hiçbir merciden bırakın cezayı bir uyarı dahi almamıştır. Yani benim bildiğim, bilebildiğim, genel yayın yönetmenliğini yaptığım süreç içerisinde zaten hiç olmadı böyle bir şey. Ama benden önce de yani bizim kayıtlarımızda böyle bir şey yok. O zaman hiçbir ceza almamış, hiçbir şekilde uyarı dahi almamış bir televizyon kanalı niye kapanır? Borcunu veya ödemesi gereken ödemeyi yapmadığı için mi? Hayır, böyle bir sorun da yok. Teknik bir sorun mu? Hayır, böyle de bir sorun da yok. Fakat şu var, yayın yaptığımız platform türksat tarafından kapatıldı. Yani rtük tarafından verilen uyarıyla türksat tarafından kapatıldı. Kapatılınca tabii orada yayın yapan sadece biz değil, yaklaşık 20 küsür kanal, bunlar da kapanmış oldu.
Adana'da yayın yapan diğer televizyonlarda bunlara dahil büyük çoğunluğu.
Evet, evet.
Yani onların da herhangi bir suçu günahı yoktu yani, onu söyleyeyim yani.
Evet, evet.
Ne Çukurova Türk'ün ne Akdeniz Türk'ün böyle bir suçu günahı yoktu. Biz farklı bir, biz ve Akdeniz TV farklı bir platformdaydık. O platform ve Çukurova Türk'ün de içerisinde bulunduğu platform, içerisi kapandı ama Çukurova Türk'ün bulunduğu aslında her iki platformda tekrar yeniden hemen açıldı. Yani aslında biraz da mahkemeler bu işe dur dedi. Biraz da hani şuna benziyor. Ha şimdi Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir iddiası var. Diyor ki ya eğer bir siyasetçi bir suç işliyorsa partisi niye kapansın? Yani kişiye ceza vermek gerekiyor. Bence de adil olan, adaletli olan bu aslında. Şimdi mesela bu platform içerisinde, platformlar içerisinde eğer rtük kurallarına uymadığını gördüğün bir yayın organı varsa onu kapatırsın. Sen niye onunla berabersin? Ben onunla beraber değilim. Ben senin izin verdiğin ruhsatlı, yasal bir platformda yasal yayın yapıyorum. O platformda diğer yayın yapan televizyon kanallarını denetlemek ya da onları cezalandırmak gibi bir görevim ya da yetkim yok. Bunu sen yapacaksın. Kapatıyor musun? X televizyonunu kapatacak mısın? Git kapat. Gerekçen yasalsa, hukuka uygunsa, radyo televizyon üst kurallarına uymadığını düşünüyorsan ya da işte TürkSat'ın bir takım işte kurallarını çiğnediğini düşünüyorsan bunu kapatırsın. Ama bunu kanal kanal yapmak gerekiyor. Yani buradaki mesela şimdi bazı internet siteleri, mesela buradan açıkça hadi isim de verelim. Haber 7. Buradan bizim de ismimizi kullanarak bir takım isnatlarda bulundum. Açtım şeyi, oranın haber editörünü gece saat 10'da aradım. Bu bir şekilde de ulaştım kendisine. Dedim konuşmamın sırasında kendisinin Hatay'da okuduğunu, Adana Kanal A'yı çok iyi tanıdığını, çok iyi bildiğini, çok saygı duyduğunu, Adana ile bir şekilde ilişkisi olduğunu da söyledi bana. Dedim peki abi işte bizim önümüze böyle liste geldi. Yani bu mu dedim sizin habercilik anlayışınız? Sen orada diyorsun ki işte müstehcen yayın yapan kanallar. Peki sen Kanal A'nın TVA'nın müstehcen yayın yaptığını gördün mü? Yok abi görmedim. Ben biliyorum zaten o kanalı. Peki isnat ettiğiniz herhangi bir şekilde telif hakkı kendisine ait olmayan bir filmi ya da herhangi bir yayını yayınladığını gördün mü? Yok abi zaten böyle. Niye yayınlıyorsun o zaman? Niye ismimizi koyuyorsun dedim. Ben zaten bu telefonla görüşürken o şeyden bizim ismimizi ve bir de logomuzu çekmişlerdi biliyor musun onu? Hemen onu yayından düşürdü. Hemen onu şeyden aldı. Siteden hemen aldı. Ben konuşurken daha falan. Dedim bak sizin gazetecilik anlayışınız bu. Yani bu şekilde canınız yanmış olabilir. Niye? Ben söyleyeyim yani birçok filmin telif hakları kendilerinde, bazı filmlerin kendi bağlı bulundukları grupta bunları yayınlayanlara güçleri yetmiyor. Farklı yollardan gidiyorlar. Belden aşağı vuruyorlar. Bak buradan hadi ben de onlar hakkında bak bu takım isnatlarda bulunun. Versinler beni mahkemeye. Belden aşağı vuruyorlar. Yani sonra sen yargıç değilsin, hakim değilsin yani. Suç duyurusunda bulunursun. Anlatabiliyor muyum? Böyle insanların böyle fotoğraflarını koymak, efendime söyleyeyim bir takım böyle şeyler yapan, bunlar hoş şeyler değil, güzel şeyler değil. Tabii ki her televizyon kanalı, her yayın organı kanunlarla ortaya konulmuş bir takım prensiplere ve kurallara uymak zorundadır. Zaman zaman herkesin hatası olabilir. O başka bir şey. Ama sen böyle olmayan bir suçu olmuş gibi yazarsa bunlar doğru değil. Ha, o söylediğin, isnat ettiğin şeyleri bazı kanallar hak ediyor mu? Sonuna kadar hak ediyor. Ama bundan bana ne? Bundan bize ne yani?
Bizim suçumuz ne?
Bizim suçumuz ne? Günahımız ne? Akdeniz'in suçu neydi? Çukurova'nın suçu neydi? Müstehcen yayın mı yapıyorlar?
Bir de aslında istenilse
Ya da falcılık mı yapıyorlar? Ya da kumar mı oynatıyorlar? Ya da efendime söyleyeyim bunlar ayıp şeyler, güzel şeyler değil.
yani platformun hepsini veya transponder'ın hepsini kapatmaktan ziyade istese tek tek kanalları da kapatabilecek gücü de var aslında.
O da kanunsuz. Bak onu da söyleyeyim. Onun
Böyle bir şey de var, teknolojisi de var.
hukuki, bak kapatma gerekçesi hukuki değil ki, hemen geri açıldı yani. Hukuki değil. Bak ben sana şunu söyleyeyim yani. Neyden dolayı, yani çok fazla bunlara girmek istemiyorum ama hani şu var.
Çok affedersin yani bu bizim bir atasözümüzdür. At izini it izine karıştırmamak gerekiyor. Yani bu ülkede zaten hani onların tırnak içinde söylüyorum, o tabiri onlar kullandığı için söylüyorum. Yerel televizyonlar zaten zor durumdalar.
Üvey evlat aynı zamanda.
Evet. Kolay değil yani. Her ay git 50 bin lira uydu parası öde. Diğer platformlarda işte Digiturk'tür, Smart'tır, şudur budur, onlara paralar öde. İnternete para öde, elektriğe para öde, suya para öde, personele para öde. Zaten belli. Bir tane belediyede ayda 5 liralık şey verdiği zaman, reklam verdiği zaman kendini televizyonun sahibi zannediyor. Bu ortamda yayıncılık yapıyorsun yani. Bu ortamda yayıncılık yapıyorsun. <clears throat> Ondan sonra bir darbeyi de sen kalkıp, yani bizim Ankara'da lobilerimiz yok. Sahiplerimiz yok. Öyle sahibimiz olmayı falan da kabul etmeyiz yani. Onu da söyleyeyim yani. Herhangi bir sahibe de ihtiyacımız yok. Varsa bir sahibimiz Allah'tır yani.
Eyvallah.
Sahibimiz, biz ondan başkasını tanımayız da zaten. Ama bakalım yani buradan eleştiriyoruz yani Türkiye'de böyle farklı bir şey ya, yerel televizyonları, yerel adına yerel il televizyonlarını bitirerek, onları yaşayamaz hale getirerek bakalım ne olacak?
Peki şimdi geçtiğimiz gün
Burada yapılması gereken şey, bak burada yapılması gereken şey devletin, hükümetin, Sayın Davutoğlu'nun yapması gereken şey şudur. İl televizyonlarını ama bunun bir şeyi var, ölçütü var. Karasal yayını olan. Yani ben gitti Adıyaman'dan bir televizyon. Ben de bu ilin televizyonum. Hoppala dur bir dakika. Öyle değil. Belli kuralları olacak yani. Nedir? Karasal yayın hakkı olan il televizyonu. Bu yani mesela bulunduğu ilde karasal yayın hakkı en az 18 yıldır. Yani en son 18 yıl önce alındı, 17 yıl önce alındı. Benim bildiğim kadarıyla böyle yani. Demek ki o televizyon 17-18 yıldır en az, biz 23 yıldır devam ediyoruz. 17-18 yıldır demek ki o şehirde yani Bursa'da, Adıyaman'da, Kars'ta, Erzurum'da, Adana'da neyse işte. O zaman bu kadar yıldır o şehrin televizyonu olma hakkını ve imtiyazını kazanmış olan bu televizyonlara bir ara yaptılar işte şeye, o da hani çok büyük lütuflar değil. 9.000 dolara uyduya çıkarttılar il televizyonu. O da sınırlı. Bir baktık hiç kimse duymadan pat <laughs> 15-20 televizyon girmiş.
Ne oldu sonra? Onlar da belli bir süre sonra şey yaptı. Şimdi caiz mi ya? 20 bin lira, 20 bin dolarlar, 25 bin dolarlara. Bir de dolar yani Türk parasıyla ödemiyorsun. Burası Gavuristan mı ya? Burası Amerika mı ya? İngiltere mi? Niye benden dolar olarak alıyorsun sen ya? Niye benden ey TürkSat, ey rtük, ey efendime söyleyeyim yani ey hükümet, niye benden dolar olarak alıyorsun?
Biz reklam alırken işverene dolar üzerinden hesaplasak acaba nasıl bir tepkiyle karşılaşırız?
Böyle bir şey yok ya. Dünyada böyle bir şey yok ya. Dünyada böyle bir şey yok ya. Milli parasını başkalarının parasına tercih eden başka bir kurum var mıdır acaba?